Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Can İlgezdi. Bugünkü videomuzda arkadaşlar tanıtmış olduğumuz iki adet ürünü şöyle göstereyim arkadaşlar. Birincisi Black Marble, ikincisi de arkadaşlar Brada, şu şekilde gösterelim. Etkilerinden sürekli zaten bahsediyorduk. Bugün bir farklılık yapacağız. Bu iki ürünü hangi sakal tipi alır, kullanırsa çok daha faydasını görür tarzında bir videomuz olacak. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu iki ürünü tanıtmıştık. Brada 1968 Brada ve Black Marble. Arkadaşlar bunların satın almak istiyorsunuz arkadaşlar, bunun aşağıda linki var. İlk başta söyleyeyim. Geçenlerde bir arkadaşımız şunu dedi. Abi senin videonu direkt durdurdum ve gösterdim, Black Marble direkt aldım. Nereden aldın? Şuradan aldım. Bir sorun olmuştu arkadaşlar. Bizim, yani benim kendi kullandığım yer arkadaşlar %100. Şöyle göstereyim, bandrolü olan ve %100 orijinal olan bir yer. Burada zaten oranın tasarımı. Bunun zaten bir bandrol olmasına gerek yok. Zaten başka satış yeri yok arkadaşlar Brada'nın. Bunun da arkadaşlar bandrollü ve %100 orijinalliğine garanti verebildiğim yer olduğu için arkadaşlar öneriyorum. Şimdi ilk fotoğrafımıza bakalım. Şimdi bu ilk fotoğrafımızdaki insan Black Marble mı kullanmalı yoksa Brada mı kullanmalı? Onu biraz karar vermeye çalışalım. Arkadaşlar ilk fotoğrafımız şu şekilde göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu fotoğrafımızda biliyorsunuz sakallar aslında var. Evet sakalları var. Ama arkadaşlar aralarındaki boşlukları görebiliyorsunuz. Yani bu sık olmayan bir sakal zaten. Hani çıkan yerlerde çıkmış ama sıklığı, yani gürleşmesi yok. Bu sakalın arkadaşlar gürleşmesi gerekiyor ki sakal kıvamını alsın. Ve genelde arkadaşlar bu sakal sahibi olan arkadaşlarımız aynada sakallarını görüp dışarıda ya da fotoğrafta arkadaşlar sakalı olmayan tarzda giriyor arkadaşlar bu. Duruyor. O yüzden bu sakal tipi arkadaşlar gürleşmesi gereken bir sakal tipi. Genelde bu sakal tipine arkadaşlar sahipseniz, ben Black Marble'ı öneriyorum. Çünkü gürleştirme konusunda daha çok ben, yani en azından bende daha fazla etkisi olduğunu düşünüyorum gürleşmede Black Marble. Yani toplayalım. Eğer bu sakal tipine sahipseniz ben Black Marble'ı öneriyorum. Ama şu var, eğer bu sakal tipine sahip derken yani şunu söyleyeceğim. Mesela sol tarafınız bu şekilde, bıyığınız yok. O zaman burada almak zorundasınız. Göstereyim. Burada almak zorundasınız. Çünkü çıkartma konusunda arkadaşlar daha etkili olduğunu düşünüyorum. En azından bende o şekilde oldu. Evet, diğer fotoğrafımıza geçelim.
Şimdi bıyık kısmında var sakal. Çene kısmında ve yanaklar kısmında da büyük ihtimal var. Sadece arkadaşlar şurada şu boşluklar ki bende de var o boşluklar. Şurada boşluklarınız var ya da örnek veriyorum, çoğaltayalım örneği. Şurada boşluğunuz var ya da şu buralarda boşluğunuz var ya da herhangi bir şekilde boğazınızın altında boşluk var. Benim de mesela şuralarda kapatıyor ama şuralarda benim de var. Örnek veriyorum yani herhangi bir tarafında boşluk var. Normal sakalınız var ama boşluk kısmını arkadaşlar doldurmak istiyorsunuz. O zaman arkadaşlar hem Brada'yı öneriyorum çünkü boşluk olan tarafa arkadaşlar sıkmanız gerekiyor. Boşluk olan bölgeleri sıkmanız gerekiyor ya da sakalınızın tamamına kullanabilirsiniz. Çünkü doğal bir ürün, zaten yan etkisi olmayan bir ürün. Şimdi boşluğu olan kısma Black Marble'da önermek zorundayım. Çünkü neden? Çünkü orada arkadaşlar boşluğun altlarınızda, alt kısımlarında zaten tüylenmeler var. Beyaz beyaz tüylenmeler var. O tüylenmeleri arkadaşlar Black Marble gürleştirmesi lazım. Gürleştirip çıkartabilir. Eğer tüy yoksa burada tüy üretip, yani oradaki şeyin, oradaki boşluğu beyaz tüy üretip tüyün kılın da sakala dönüşmesini sağlar. Yani eğer boşluk kısmınız varsa ikisini bir önermek zorunda kalıyorum. Geçelim üçüncü fotoğrafımıza. Bu şekilde de ben göstereyim, yine boşluk olan örneği çoğaltmışız burada. Ama mesela bıyık kısmı gerçekten var. Hatta benden daha fazla var. Ama sol taraftan arkadaşlar fark ediyorsunuz yani şu sol sakal taraflarında biraz hani şey var, hani kıvırcıklaşma var ve genetiğe bağlı olarak kıvırcıklaşma var ama boşluklar var mesela iki faktörlü boşluklar var vesaire vesaire diye örnek gidiyor. Dediğim gibi Black Marble ve Brada'yı set olarak öneririm. Evet, diğer tarafa geldik mesela sol taraf arkadaşlar. Sol taraf halat gibi yani halat tarzında dümdüz bir sakalınız var. Yani sol tarafta dümdüz bir sakalınız var. Yanak tarafına doğru sakalınız çıkmıyor. Bunu arkadaşlar kesinlikle ben set öneriyorum. Çünkü neden? Bu sakallar zaten gürleşmesi lazım. Ayrıca bu sakalın çıkması lazım. Yani yanak taraflarında bu sakalın çıkması gerekiyor. Saç gibi uzamış zaten. Normalde mesela o kadar uzun gözükmezler. Çünkü gür bir sakal o kadar çok uzun gözükmez. Dediğim gibi arkadaşlar bunda set öneriyorum. Kesinlikle set öneriyorum. Hem yanak bölgesinde sakalın daha fazla artması için set öneriyorum. Hem de olan tarafı daha fazla gürleştirmek için, yani saç gibi olan kısmı gürleştirmek için, olmayan bölgeler çıkartmak için kesinlikle set öneriyorum buna da. Diğer kısım arkadaşlar çok sorunlu olan bir kısım.
Yani bıyıkta çok az var. Sağ, sol, çene, boyun altı gibi yerlerde inanılmaz derecede çok az var. Köse diyebileceğimiz bir sakal tipi arkadaşlar bu da. Eğer bu sakal tipine sahipseniz kullanmalı mısınız? Yani ben şöyle söyleyeceğim. Yani kullanmasanız, örnek veriyorum, sürekli bu şekilde kalacaksınız. Yani sakalınız sürekli bu şekilde kalacak. Ama eğer kullanırsanız bir umudunuz olabilir arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Tabii bütçeniz varsa zaten, bak her zaman söylüyorum, bütçeniz varsa sakal serumu almak istiyorsanız piyasadaki zaten en ucuz sakal serumlarının iki tanesi zaten burada. Ama zaten bütçeniz yoksa arkadaşlar hiçbir şekilde kendinizi zorlamayın. Yani alacağım işte şöyle olacak böyle olacak diye kendinizi zorlamayın. Eğer bütçeniz varsa alın. Her zaman söylüyorum. Eğer kenarınızda paranız varsa ve sakaldan artık inanılmaz derecede bıktıysanız ve sakal çıkmasını istiyorsanız, bütçeniz de varsa almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu sakal tipine ne önerebilirim? Tabii ki de set önereceğiz bunu ama ben başlamanız konusunda bir şey söyleyeceğim ve başlamamanız konusunda bir şey söyleyeceğim. Başlamamanız lazım mesela, örnek veriyorum. Başlamamanız gerekiyor. Neden? Çünkü bütçeniz yoksa başlamamalısınız. Kendinizi zora sokmamalısınız. Başlamalısınız. Neden başlamalısınız? Çünkü şu, bir umut var arkadaşlar. Yani bir umut var ve doğal olan bir umut var. Yani sizdeki sakalı çıkartma umutu var arkadaşlar. O yüzden bir şey kaybetmezsiniz. 6-7 aylık bir süreç, bilemedin 8 aylık bir süreç. Bir umudunuz olabilir. Ya şunu söylüyor arkadaşlar. Genelde şunu söylüyor. Ya çıkmazsa ne yapacağım? Şu an ne yapıyorsun mesela? Şu an ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun. Sakalın için hiçbir şey yapmıyorsun. Duruyorsun, duruyorsun, zamanla çıkacak diyorsun. 24 yaşına gelmişsin ya da 23 yaşına gelmişsin. Sakal işte zamanla çıkar. Ya arkadaşlar yani 23 yaşına kadar yanlış anlamayın beni ama çıksa çıkardı zaten. Eğer 23-24 yaşındasınız ve sakalınız bu şekildeyse moral bozmak asla istemem ki sürekli zaten motive veren, hem Instagram olarak hem de videolarında sürekli zaten motive veren bir insanım. Hiçbir şekilde sizi karamsarlığa sürüklemek istemem ama 24-25 yaşında bir insanın sakalı bu şekildeyse arkadaşlar ve hiçbir şey kullanmıyorsa, sakalı için hiçbir şey yapmıyorsa yanlış anlamasın ama hiçbir şekilde sakal arkadaşlar tam olamaz. Onu ben size söyleyeyim. Devam edelim. Yine bu sakal tipi arkadaşlar follerde, fol taraflarında şöyle gösterelim. Fol taraflarında yine var. Bıyık taraflarında aşağı yukarı benim kadar var. Çene kısmında bir tutam var. Boşluklar var.
Boşlukları var. Yanak kısmında 2-3 tane siyah kıl var ve hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu kesinlikle zaten set öneriyorum. Hiçbir şekilde bunu ben Black Marble öneremem. İkisini beraber öneririm. Çünkü neden? Yanak kısımlarındaki siyah kılların gürleşmesi gerekiyor. Olmayan boşluk bölgelerinde çıkması gerekiyor. Ve çıkması gerekiyor. O yüzden gündüz Brada, gece Black Marble bu arkadaşımız da kullanmalı. Devam ediyoruz. Yine işte çok sorunlu olan bir bölge. Eğer yaşınız arkadaşlar 24-25 yaşındasınız ve sakalınız bu şekildeyse gerçekten de problemli bir sakal. Ama yaşınız 17, 16 ve 18 ise normal. Yani 18 olmasın da 16, 17, 17,5 bu sakal için de normal diyebiliriz. Bu sakalları arkadaşlar besleyeceğiz. Brada'yla Black Marble'la bu sakalları besleyeceğiz. Ve besleyerek de sakallar arkadaşlar 6-7 aylık bir süreçte çıkmasını sağlayacağız. Ben genelde arkadaşlar bu kadar kötü sakalları olan kişilere sakallarını jiletle kesip, eğer imkanları uyuyorsa sakallarını jiletle kesip Black ve Brada'yı kullanmalarını istiyorum. Ama sakallara örnek veriyorum. Benimkinden biraz daha az yani. Şu sol bölgesinde benimkinden biraz daha az. Bu adam hani komple o sakalını kesip de işte Black Marble sürmesin. Ama inanılmaz derecede kötü bir sakalı varsa, yani çok aşırı kötü bir sakalı varsa sakallarını jiletle kesip Brada ve Black Marble set olarak ben öneriyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Abone olduysanız ve videoyu beğeni attıysanız zaten hakkını vermişsinizdir. Şu ana kadar konuştuğumun hakkını vermişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.